Merhaba sevgili dinleyenler. Yanlışlıkla bir otomat bağlantısı yapıyoruz. Bakalım kimmiş? İsmini vermek istemeyen Kamil Bey. Buyurun.
Alo.
Alo, buyurun.
Öncelikle iyi yayınlar dilemek istiyorum.
Evet, ismini vermek istemeyen sayın izleyici. Buyurun.
Ya şimdi bir yanlışlık oldu galiba. Ben ismimi vermeyecektim de galiba yanlışlıkla ismimi verdim. Ben
Biraz öyle oldu.
isterseniz ben bu neden ismimi vermek istemediğimi açıklayayım.
Buyurun.
Benim dedem ilk radyo dinleyicilerden birisidir. Mesela böyle bana bahsederdi sürekli. Bir tane radyo varmış, işte bir tane kanal çekiyormuş. Tek frekanstan bir tane yayını dinliyorlarmış. Ama sürekli mesela beş dakikada bir hava durumu yayınlanıyormuş. Dedem de beş dakikada bir yirmi dört saat boyunca hava durumunu dinliyormuş.
T R T durumları falan yani. T R T zamanları gibi eski zamanlar tabii öyle oluyor.
Aynen aynen evet. Ama beş dakika arayla yine hava durumunu merak edip dedem dinliyormuş bunu.
Orası çok ilgimi çekti zaten. Enteresan, evet.
İşte ben de böyle dedemin yolundan gideyim dedim. Radyo ile ilgilenmeye başladım. Her gün dinliyorum. Kesintisiz dinlemeye çalışıyorum. Mesela okulda ama benim böyle bir fantazim var. İsmimi vermek istemiyorum katıldığım zaman. Ki bu ilk katıldığım radyo programı.
O, okulda ismini mi soruyor öğretmenler bir şeye kalkmak istediğinde?
Okulda soruyorlar öğretmenler. İsmi ne diyorlar? İsmini vermek istemiyorum diyorum. Fakat pek iç açıcı olmuyor benim açımdan.
İç acı olmuyor. Evet.
Anlamadım, pardon.
İç acı olmuyor diyorsun da o yüzden. İç açıcı demek istedin sanırım.
Kapattıktan sonra konuşalım bunu. Tamam. Şey, dur mal oldu ama.
<laughs> Devam et sen.
İşte ben buna katıldım. Heyecanla yanıktı ismimi verdim ben.
Önemli değil zaten. Şimdi yayını yeni dinlemekte olan dinleyiciler bunu bilmiyor zaten. Altyazı falan durumu da olmadığı için mühim değil yani.
Evet, ben ismimi vermek istemeyen Kamil.
Evet, şu an dinleyicilere sesleniyoruz. Herkes duymamış taklidi yapsın. Devam etsin Kamil Bey. Pardon, ismi vermek isteme, istemeyen izleyici. Dinleyici.
Bu anlayışınız için gerçekten teşekkür ediyorum. Baştan girebilirim istiyorsanız.
Sizi memnun etmek bizim görevimiz. Tabii baştan girin bakalım.
Alo.
Buyurun.
Tamam, çok sağ olun. Görüşürüz. İyi yayınlar.
Teşekkürler.